Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımda her gün sizler için yepyeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız da beğen butonuna basarak ve yorum yazarak lütfen emeğime destek olun. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim ve Bismillah deyip modelimizin yapımına birlikte başlayalım. Modelimize başlamadan önce hemen iplerimin numaralarını da söyleyeyim. Yeşilim 267 numara, oyalı marka suni ipek kullanıyorum, 4 kat olanlarından. Mürdüm rengi ipim 634 numara, bu da 4 kat arkadaşlar. İğne oyası için 4 kat olanı tavsiye ederim eğer ilk defa alacaksanız. Bu da 76 numara, böyle gül kurusu. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Ben şu şekilde bir zürafa çektim. Örtünün kendi renginde bir ön hazırlık yaptım arkadaşlar. Şimdi de hemen şöyle ipime iğneye takayım. Kullandığım iğneyi de göstereyim size. Bu şekilde bir iğne kullanıyorum ben. Arkasına isterseniz çift kat yapıp da takabiliyorsunuz. Deliği oldukça geniş olduğu için çok rahat bir şekilde takabiliyorum arkadaşlar. İğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarımız için bütün aşamalarını tek tek göstereyim. Bu arada oyalı suni ipekleri nereden alabilirim diye çok soran oluyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Instagram ya da Facebook'tan hangi uygulamayı kullanıyorsanız oradan oyalı suni ipek diye yazınca satan bir sürü arkadaşımız çıkar. Herhangi istediğiniz birisiyle iletişime geçip onlardan satın alabilirsiniz. Bu iplerin tanesi 6 lira ama diğer kullandığımız polyester ipler gibi 20 gram değil. Bunlar 50 gram arkadaşlar. O yüzden çok daha uzun gidiyor. Ayrıca düğümleri açılma yapmıyor. Ütülü gibi oluyor. O yüzden denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Ama eğer yıllardır oya yapıp diğerine eliniz alıştıysa belki de bunu değişik bulup sevmeye de bilirsiniz. Yani herkes sevecek diye bir kaide yok tabi. O yüzden önce bir tane alın, deneyin. Hoşunuza giderse tekrar daha çok alın. Yani en çok kullandığınız, en sevdiğiniz renklerden o şekilde denedikten sonra, beğendikten sonra almanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar ben modelimin ilk başta şu anda çayırını oluşturuyorum.
Bakın burayı 3 boğum olacak şekilde yapıyorum. Ve daha sonra ipimi bu şekilde aşağı indiriyorum. Daha sonra zürafamın üstünde zürafa yürütürken çift düğüm atıyorum arkadaşlar. Size de o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Bakın tekrar yuva yapacağım için biraz daha büyük yapıyorum. Bir zürafa ortaya yapıp onu atlayıp daha sonraki yaptığımın içine aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi buranın nasıl yapılacağını az önce gösterdiğim için şuranın aynı işlemi uygulayacağım. O yüzden videomuz uzamasın. Hemen bundan birkaç sıra yapacağım. Sonra ortaya çiçeğimiz için yapacağımız yere gelince size orayı da göstereceğim. Hemen tamamlayıp geliyorum ben. Evet hanımlar, bakın yanına 3 tane daha yaptım ve 5 tane de zürafa yürüttüm yanında. Şimdi ipim kısaldığı için kesmiştim. Tekrar bakın şuradan ip ekleyelim. Ve buraya şöyle ikili kaya yapalım. Kaya derken üstünde zürafa yürüteceğim. Ve üstüne yuva oluşturacağım arkadaşlar. Tekrar fazla olan ipimi de hemen alayım burada. Biraz görüntüyü yakınlaştırayım, daha net görünsün. Şimdi arkadaşlar bakın buraya geleceğiz. İpimizi bu tarafa atıyoruz. Çift sardım. Ve bu şekilde bir yuva oluşturdum. Bakın. Şöyle geniş bir yuvamız oldu. Şimdi ilk önce yuvanın içine bir atlama yapalım. Bakın yuvanın içine bir düğüm attım. Hemen buraya şöyle küçük bir pırpır. Pırpırımın üstüne çıkıyorum. Ve onun üstüne küçük bir pırpır daha. Tekrar onun da üstüne çıkıyorum. Küçük bir pırpır daha. Şu an çiçeğim için sapları oluşturuyorum arkadaşlar.
Bakın 1, 2, 3, 4 tane oldu. Şimdi dördüncüyü yaptım ve ipimi buradan aşağı indiriyorum. Şöyle tutarak bu şekilde indirdim. Hemen yanına bir tane daha küçük bir pırpır. Tekrar üzerine çıkıyorum. Tekrar bunun üzerine de küçük bir pırpır. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirdiğiniz takdirde her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Aşağıdaki yorumlar kısmından da yorumlarınızı, görüşlerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Eksik gördüğünüz noktalar varsa da bana yazabilirsiniz. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum ben de. Merak ettiğiniz sorular varsa da bildiğim kadarıyla yanıtlamaya çalışırım. Eğer yapımını merak ettiğiniz bir model varsa onu da Facebook Zarif Oyacı hesabından bana fotoğrafını gönderebilirsiniz. Videolaştırıp detaylı bir şekilde anlatarak size göstermeye çalışırım. Eğer videolarımı beğeniyorsanız da lütfen emeğime destek olmak için beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı işlemleri tekrar edeceğim için videomuz çok fazla uzamasın. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın modelimi de bu şekilde tamamladım. Yeşil alt kısmını yaptım yani. Şuraya yaptığımız pırpırların boyunu hepsini 4 tane yapıyoruz ama boyunu bu şekilde büyüklü küçüklü ayarlıyoruz arkadaşlar. Yani 4 pırpır üst üste yapıyoruz ama şuradakileri daha küçük, bunları ondan daha büyük ve ortadakini de hepsinden daha uzun şekilde yapıyoruz. Şimdi de modelimizin asıl kısmına, yani çiçeklerini yapmaya başlayalım birlikte. Şimdi hemen ipimizi şu ilk pırpırın içine sabitleyerek başlayalım. Ben suni ipek kullandığım için düğümümü direkt atıp kesiyorum arkadaşlar. Eğer siz polyester ip kullanıyorsanız diğer videolarımda gösterdiğim şekilde düğümünüzü yapın ve öyle başlayın. Onun nasıl olduğunu bilmiyorsanız Diğer videolarıma bakın arkadaşlar. Birçok kere polyester iple nasıl başlama yapacağınızı gösterdim, anlattım. Şimdi arkadaşlar buradaki pırpırın içini yuva olarak kullanacağım. Ve buraya ilk başta bir pırpır. Sonra pırpırımızın üstüne çıkıyoruz. Ve tekrar aşağı iniş yapıyoruz. Tutuyorum bakın ipin başından tekrar çıkıyorum. Biraz daha yakınlaştırırsam daha net görünecek. Evet. Tekrar aşağıya iniyorum. Her seferinde düğümü atmadan önce elimi bir yavaşlatıp kontrol ediyorum arkadaşlar. İstediğim boya gelmiş mi diye. İpi istediğim ayara getirdikten sonra düğümümü ondan sonra çekiyorum. Bakın şurası 3 boğum oldu. Yani şuradan bahsediyorum. 1, 2, 3. Şimdi bunun başına küçük bir pırpır yapıyorum. Şu şekilde minicik bir pırpır olacak arkadaşlar başında. Ve tekrar ipimi aşağı indiriyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen yanına şu şekilde geri çıkacağız ve orayı sık iğne dolduracağız arkadaşlar. Tekrar çıktım ve bu üstte tekrar bir pırpır yapıyorum. Ve şimdi de yanına sık iğne doldurarak aşağı iniş yapıyorum. Bakın burayı çift alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sık iğne dolduruyorum. Ve direkt bu şekilde en aşağıya kadar ineceğiz. Burayı da tamamlayalım hemen.
Sık iğnelerinizin hepsinin dümdüz durması ve aralarında boşluk olmaması için aşağıya gelince düğümünüzü yavaşlatın. Önce şöyle sağdan yapıp sonra sol tarafa doğru itin düğümünüzü arkadaşlar. Bakın sona geldim. O yüzden çift düğüm atıyorum. Çünkü ipimi burada keseceğim. Şöyle yapalım. Fazla olan ipimi alayım. Bu şekilde elimle de düzelteceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunun aynısından şu diğer pırpırlarımızın içine de yapayım. Aynı işlemi tekrar edeceğim için videomuz uzamasın. Bir bundan bir bundan olmak üzere çift renkli yapacağım. Bu üstü tamamlayıp geliyorum hemen. Arkadaşlar şöyle bir çengelli iğnenin uç kısımlarını kestim. Ve modelin altına da şöyle fiyonk yapacağım. Fiyonkun nasıl yapıldığını da hemen sizlere anlatayım. Bakın ipin şu şekilde uzun kısmını buraya getirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane sardım. Onu da alttan tutuyorum. Sonra iğnemi bunun ortasından geçirip düğüm yapıyorum arkadaşlar. Şuradaki ipimi de çekerek sıkıca düğüm yapıyorum. Çok sıkı olsun düğümünüz arkadaşlar. Fiyonkta açılma olabilir. Hemen fazla olan ipimizi de alalım. Bu şekilde bir fiyonk elde ettik. Bakın çok tatlı bir fiyonk elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi de bunu hemen modelimize yerleştireceğiz. Şimdi onu da takayım. Sonra modelimin diğer işlemlerini de tamamlayayım ve geliyorum. Arkadaşlar fiyonku şuraya yerleştireceğim. Şöyle elimde katlıyorum. Bakın. Sonra fiyonku buraya koyuyorum. Bakın. Buraya sıkı sıkı bir şekilde düğümümü yapıyorum. Şöyle düğümümüzü çekelim.
Fiyonk eklemesini de bu şekilde yaptık. Diğer işlemlerimi de tamamlıyorum. Bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali de bu şekilde görünüyor. Ben bu modeli çok sevdim. Renklerini de çok yakıştırdım. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Böyle bir modeli kaç liraya yapabileceğiniz konusunda da fikir olması açısından kendi görüşümü söyleyeyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 100 liraya ve arası sık olmak üzere yapabilirsiniz. Gene de istediğiniz fiyatı vermekte özgürsünüz. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.